Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi. Arkadaşlar bugün Serna abiyle beraber çok anormal bir datapack diyeyim. Abi datapack miydi bu? Yoksa aynen aynen bu datapack'ti değil mi abi?
Datapack.
Yoksa şey yoksa mod diyecektim ya.
Evet, datapack.
İkisinin arasında kaldım da.
Yok, mod değil, datapack.
Aynen bu datapack arkadaşlar, çok anormal bir datapack'le karşınızdayız. Videoya hoş geldiniz. Videoya like, yorum atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. İlk on beş dakika.
Arkadaşlar birazdan birazdan çok güzel bir şey olacak. Ne olacak biliyor musunuz? Fehmi'yi oyuna getireceğiz.
Aynen öyle. Arkadaşlar çok anormal bir datapack'le karşınızdayım dediğim gibi. Videoya tekrardan hoş geldiniz. Video like, yorum atmayı lütfen unutmayın. İlk on beş dakika içinde atılan tüm yorumlara kalp bırakıyorum. Kalp bıraktığım bildirim birazdan size gelir. Arkadaşlar şimdi biz şu sandığa itemleri hazırlarken Serna abi dedi ki Uğur ben de ikincileri hazırlayayım sen dedi. Ama ikincilerin üstüne bedrock falan koymuş. Yani ben de onları kıramıyorum halde biliyorsunuz. İkincisi, bu videonun ikincisinin gelmesi için de bin like'ı geçmemizi istiyor. <laughs> Serna abiye bakın.
Kardeşim bak fazla yaklaşma buraya. Tamam bak burada ne var?
<laughs> Ne var abi?
Ne var burada bak?
Ne var abi orada?
İp düzeni yaptım. Fazla yaklaşırsan patlar kardeşim. Bin like yemeden yaklaşırsan patlar.
Harbiden, harbiden düzenek mi yaptın abi? Ha yok, düzenek yapmamış, dalga geçiyormuş.
Ne?
Gerçekten düzenek yaptı sandım bu arada.
<laughs>
Neyse arkadaşlar şimdi biz yavaştan video geçelim. Ben şimdi emaneti aldım arkadaşlar. Emaneti hazırladık. Şimdi bunun olayı şu.
Memo çekiyorsun. Aa pardon.
Oo.
Bana bana vuracaksın sandım yani ya.
Ejderha katleden. Ha. Arkadaşlar bu ejderha katledenin de ne olduğunu birazdan anlayacaksınız.
Bir an bana vuracaksın sandım ya.
Abi bu arada game rule çekmemişiz. Benim itemler gitti. Nasıl iş olacak bu?
<laughs> Yo ne var işte item.
Yo. Hatta tamam tamam şimdi geldi. Lag'a girmişiz. Neyse hiç sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar sandığı açıyorum. Arkadaşlar bu sandıkta gördüğünüz neredeyse bütün canlıların evcilleştirilmiş halleri var. Şimdi ilk önce Fehmi ile başlayalım abi. Çünkü Serna abinin özel isteği bu Fehmi. Biliyorsunuz bizim Fehmi'de bir tane kuş var.
Hadi bakalım, hadi Fehmi görmek istiyorum.
Tombul bir kuş. Şimdi abi başlıyorum. Şimdi arkadaşlar maalesef ki normal hayvanları katletmeyi sevmem ama bunları öldürmemiz lazım. Şimdi gördüğünüz gibi tüy geldi. Bunları öldüre öldüre bunların düşme olasılıkları var.
<laughs>
Şimdi ikinci tüy geldi. Bir tane daha papağan. <laughs> Serna abi vur. Bir tane daha papağan. Tamam arkadaşlar bakın keypad diye bir şey geldi. Şimdi gelen bu petlerle alakalı şeyleri ikinci elinde tuttuğunuz zaman arkadaşlar gördünüz mü geldi. Tipe bakın şunun.
Bu kim? Fehmi değil ya.
Ve şö ve şöyle bir şey var, ben koştukça zıpladıkça ne bileyim bunlar geliyor. Artı olarak da bunların özellikleri var. Mesela bu doygunluk iki veriyormuş arkadaşlar bize.
Evet, Duygun iki veriyor bu.
Şimdi abi bunun ekstrasını ben herhalde Nether'da falan kullanırım veya ne bileyim.
Fehmi, Fehmi.
<laughs> Aynen bu her zaman gibi bizim gerçek hayatta kuş da uçamıyor arkadaşlar.
Uçamıyorsun sen.
Biliyorsunuz artık, bilmiyorsanız öğrendiniz. Neyse abi <laughs> ben şimdi şu keypad'i koyuyorum.
Obez. <laughs>
Tamam. Şimdi hangisindeyiz Serna abi?
Tamam.
Ne var sırada ona bakalım hemen.
Daha bir tane daha var. Bir tane daha var. Dur dur dur.
Daha Ha var mı?
Aynı şeyden bir tane daha var.
Ha pardon arkadaşlar, bir papağan daha var.
Aha, bir tane daha Fehmi'miz var. Bir tane daha Fehmi'miz var.
Doğru doğru. Ben onu unuttum. Ben tekrar öldürmeye devam ediyorum. Şunları alayım hatta siz farkını görün. Serna abi ben şöyle koyayım birkaç tane. Sen bunları öldür abi. Öldür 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 öldür. Keypad geliyor hala. Bunların bu arada arkadaşlar datapack'i açıklama kısmına koyacağım ben. Oradan bakabilirsiniz. Hala keypad geliyor gördüğünüz gibi.
Takahe Bird Pet diye bir şey gelecek.
Aynen Takahead diye bir şey daha gelecek. Onu bekliyoruz şu an. Ama bunların düşme oranları değişiyor. O datapack paylaştığım liste şey datapack'i paylaştığım linkte hepsinin oranlarını görebilirsiniz. Bunları birazcık öldürmek gerek. Üzgünüm kardeşler. Abi ben dolduruyorum şöyle. Dol bir sürü doldurdum abi. Abi ne güzel de duruyorlar var ya, renkleri falan canlı canlı. Ben şöyle toplayayım abi.
Değil mi?
Aynen. Bakayım. Hala gelmedi abi.
Ben de Legolas mıyım be birader?
Harbiden ha, maşallahım var.
A few moments later.
Arkadaşlar geldi. Sonunda geldi. İnanmayacaksınız ama elimdeki tüm yumurtaları bitirdim. Sonunda geldi. Bunun oranı cidden düşük.
<laughs>
Yani çok sağlam bir şey gelmesi lazım. Serna bunun özelliği ne bu arada?
Bunun özelliği ne veriyor biliyor musun?
Allah.
Speed üç veriyor Uğur.
Speed üç mü veriyor? Abi ben tutuyorum o zaman bunu, tuttum. Aa, hız üç verdi.
Koş.
Harbiden ooo arkadaşlar harbiden de dediği gibi varmış. Yani o kadar papağan katletmeye değiyormuş gördüğünüz gibi. Allah suya düştük. Dur bakayım.
Arkadaşlar ne olur bize hayvan haklarını vermeyin.
Aynen hayvan hayvan hakları şikayet.
<laughs> Vallahi video işi yapıyoruz.
Yemin ediyorum video için arkadaşlar. Benden daha dost yanlısı birisini tanıyamazsın. Zaten bir sürü bir sürü bir sürü kuş hayvanları beslemiştim var zamanında. Şimdi abi bunu da artık yavaştan koyuyorum. Şimdi hay-, şey, kuş reislerin süresi bitti.
Ya Uğur bak gel gel gel.
Bizde bu kadar.
Allah için bak.
Abi ben şunu çok açmak istiyorum ya.
Şuraya geldim.
Harbiden bu arada düzenek kurmuş, gördünüz mü?
Gel gel bak bak.
Dur bozduk düzeneği.
Bak bak. Düzene bırak.
Abi dur dur yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Şimdi ben emaneti gene aldım.
Bak.
Ne var abi burada?
Şuraya, şuraya bir tane tüy düşmüştü. Aldım bak hangi pet.
E, ciddi misin sen?
Sabahtan beridir arıyoruz şunu ya.
Arkadaşlar siz sıkılmayın diye ben muhtemelen montajda buraya bir efekt falan eklemişimdir. Biz kestik kestik, en son Serhan abi buraya bir tane düşen şeyi aldı. Onda da çıkmış. Ben şunu çok açmak istiyorum ama dediğim gibi bin like atmayın lütfen ama lütfen unutmayın. Onda bayağı epik şeyler var çünkü.
Buldum.
Ya öyle dedi Serhan abi ama göremedim.
Düzenimi niye bozdun?
Neyse arkadaşlar şimdi ikincisi tilki. Abi ben tilkileri doğurmaya başlıyorum. Hazır mısın? Şöyle tilkileri doldurdum.
Tamam.
Allah çok doldurduk Serhan abi. Ne yapalım o zaman biliyor musun Serhan abi? Bak ben şöyle iki blok aşağı kırayım.
Ee, koçum sen ne yaptın ya?
Abi dur dur ondan. Aa dur öldürdün. Var mı? Düştü mü abi ondan?
Aa düştü. Hem de özellikle olan düştü al.
Gerçekten mi? O vallahi düşürmüş.
Evet speed üç veren düştü.
Arkadaşlar Serhan düşüremeseydi ben de şuraya iki blokluk yer kırıp burada doğuracaktım şöyle. Burada öldürecektim. Hatta ben bir öldüreyim, merak ettim. Bakalım çıkacak mı? Serhan abi beni öldürdün.
Ya Uğur ne yapıyorsun be?
Yavaş ya. <laughs> Yavaş be adam.
Ne yapıyorsun be?
Düştü mü Serhan abi? Düşmedi galiba. Neyse arkadaşlar.
Düşmeyin kemik düştü bir tane daha.
Ben bunu tutuyorum. Gördüğünüz gibi üstüne yazıyor Speed üç veriyormuş bu da. Bakayım geldi mi? Aynen bak geldi. Beyaz tilki gördünüz mü arkadaşlar?
Bunun bir de ismi var.
Foxpet. Bunların isimleri değişmiyor ama ya. Ben onu anlamadım. Değiştirme taktiği var dediler ama Serhan abi sordum ben bunu. Serhan abi de ikinci sandıkta canım kardeşim dedi. Artık sorup sorup durma ben dedi. Siz de lütfen yani ikinci sandığı açmama yardım edin.
Ee.
Bunun olayı da şaka yok, sıfır şaka bu arada.
Arkadaşlar şakam yok bu arada, ciddiyim. Eğer like atmazsanız yok. İkinci tane açtım.
<laughs> Harbiden açtırmaz bu arada. Çok ciddiyim ben bu konuda.
Ki şöyle bir şey söyleyeyim, sunucu benim üzerim, haberiniz olsun.
Aynen o sunucuda bir hata oldu. Serhan abi kurutturduk. Hatta ben bunu kanıtlayabilirsem size kanıtlamaya çalışırım burada fotoğrafla. Neyse Foxpet'imiz de bu kadardı. Foxpet'i de attım abi. Bu, aa Serhan abi gördün mü? Bak tuttum.
Öldürdüm bu arada Fox Pet'i.
Bak hayır tutuyorum. Alınca ölme efekti veriyor. Aga be. Neyse arkadaşlar biz hiç beklemeden diğerlerine geçelim. Şimdi ne var abi sırada? Arı. Heh, ben bunu sadece bunu denedim arkadaşlar. Hatta yalan yok. Şu tilki yumurtasını atıyorum ben buraya.
Tamam, aranın iki tane versiyonu var kardeşim.
Aynen arıdan da iki tane versiyon var. Serhan abi bunları bayıltmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar direkt düştü gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Ulan benden şans yok var ya. Arkadaşlar bir de bunların olayı şu. Bunlar nadir düşen hayvanlar. Çünkü normal modda da oynayabileceğiniz için bunun da olayı bize potion resistance veriyormuş. Şimdi verdim, gördüğünüz gibi geldi.
Evet.
Baksanıza tipe.
Potion Resistance ve yenilenme veriyor.
Aynen aynen. Yeni, sanırım yenilenme de veriyor da yazmıyor galiba orada.
Mesela şöyle bir şey yapalım.
Baksana ben zıpladıkça da zıplıyor.
Effect, give, baby,
Aynen sen ver abi bana, ben envanteri açık bekliyorum şu an.
baby.
Arkadaşlar buraya düşecek şimdi liste olarak. Bak geldiği gibi gitti, gördünüz mü? Serhan bir daha ver. Bak verdikçe gidiyor arkadaşlar, gördünüz mü zehiri?
Veriyorum.
Bu arı kardeşler de bu işe yarıyor. Neyse Serhan abi ben arıyı da saldım. Şimdi diğer özelliğine geçelim arının.
Tamam. Bir de arkadaşlar bunun be-, bebek versiyonu var. Bebek versiyonu aynısı.
Abi bebek versiyonu aynısı mı abi? O zaman hiç uğraşmayalım bununla.
Aynen aynen.
Ha.
Tamamdır, ben arı yumurtasını attım. Şimdi şu bal peteklerini yukarıya atıyorum. Torpakları da attık. Emaneti çektim. Şimdi sırada ne var abi? Tilkiyi hallettik. Aa, iki tane tilki varmış Serna abi. Sen iki tane koymuşsun. Neyse.
Aa, iki tane mi koymuşum?
Aynen iki tane koymuşsun. Şimdi arkadaşlar olay balçık. Bu çok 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 eğlenceli bir şey. Benim çok hoşuma gitti bu.
Ha tamam tamam, ben onun yerini tamamlayacağım bu arada. Sen şey yap.
Tamam abi. Bak abi nasıl balçık? Balçık nasıl? Beğendin mi balçığı? Görüyor musun?
Ya balçık ne ya?
Abi bak inanmayacaksın ama çok güzel bir görüntüsü var abi bunun. Şimdi ben bunları yavaş yavaş topluyorum arkadaşlar. Bunun düşme oranı birazcık nadir. Biz muhtemelen Allah.
Ya Uğur bak ben ne güzel doğruyorum burada.
Serna abi.
Sen niye geliyorsun kardeşim?
Serna abi yeter ya. Serna abi de beni öldürüp öldürüp duruyor arkadaşlar.
Aa çıktı, gel gel Uğur. Bak.
Aa at abi.
Hem de mavi çıktı.
O blue slime. Arkadaşlar bunun olayı da şu. Bunun pembe renklisi falan da var. Yani kızları düşünerek yapmışlar burada pek.
Pembe renklisi bundan daha efsane arkadaşlar.
Aynen.
Jump üç veriyor. Zıplama üç veriyor.
Ama yani onu çıkartamadık. Neyse şans. Şimdi verdim ben bunu. Arkadaşlar gördünüz mü? Geldi bakın yanıma. Tipe bakın şunun.
Ha Blue Slime YouTube kanalı var.
Şunun tipe bakın. Aynen. Ay Aykut abi getirdik yanımıza.
<laughs>
Aykut abiye de buradan selam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplama desteği üç veriyor bu bana. Mor renki de farklı bir efekt veriyor diye biliyordum ama istiyorsanız mor renki...
Normalde bu, bu zıplama efekti iki veriyor. Öbürü speed iki artı zıplama üç veriyor.
Oo, aslında mor renk dediğim gibi daha epikmiş ama mor renki isterseniz artık videoya bin like gelirse şunu da öldürmeye çalışıyorum. Kafaya bak.
Arkadaşlar videoyu bin like gelirse bütün hayvanları göstereceğiz.
Aynen aynen, kalan şu sandık arkadaşlar bakın burada bir sıraydı.
Tabi sığarsa arkadaşlar, baya, gerçekten bayağı fazla bir hayvan var.
Burada gördüğünüz gibi bir sıraydı. Burada tamamı. Hatta Serna bana gösterdi ama ne olduklarını göremedim ben. Şimdi balçığı attım abi.
Hı hı.
Ne var sırada? Tavşan. Tavşanlar. Tavşanları öldürme vakti abi. Lan tavşana bak nasıl zıplıyor. Hayvan abi tamam, bu ölmek istemiyor.
Uh.
Onu bırakalım. O ölmek istemiyor. Ben abi kolaylıkla tavşanı öldürme taktiğine geçiyorum.
Aha, buldum abi.
Aldın mı abi sen?
Buldum buldum. Aha.
Dur abi ben bir tane öldüreyim. Post düştü. Bir tane daha öldürüyorum. Bakayım. Tamam ben de düşürdüm Serna abi. Yo düşüremedim.
Bir bakalım şey ne veriyor.
Tavşan ayağı.
Hayvan tavşan pet tavşan ne veriyor?
Neyse abi.
Tahmin et.
Jump boost üç. Tamam tamam güzel.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar yani ben öldürmeye çalıştım. Şimdi yanıma spamlanır bu. Bekliyorum spamlanmasını. Spamlanmadı hala. Neden? Bir daha çekip bırakayım.
Aa çok garip.
Allah Allah. Bu jump boost var, vermedi de. Neyse arkadaşlar bunda bir sıkıntı var galiba. Hiç, hiç moral bozmaya gerek yok.
Demek ki tavşan çalışmıyor arkadaşlar.
Serna abimde galiba bir sürpriz var. Çünkü iki tane tilki koymuş. Serna abi uyanık bir adam.
Tamam al.
Normalde yapmaz.
Al. Hı hı. Aa olmadı. Taş koyman lazım Uğur.
O ne abi? Taş mı? Abi bende taş yok.
Ha, bunu sen hepsini göster, şu yerdeki dağa gideyim ben.
Ben taş nereden bulayım?
Oraya doğru ben gidiyorum, yol alıyorum.
Tamam abi sen git oraya. Arkadaşlar şimdi Shulker, bildiğiniz Shulker var ya, şu kutu olan. Bunu öldürdükçe içinden bir pet çıkıyor bunda. Ve bu pet çok sağlam bir pet. Bakın gitti. Ben şimdi bunu bir öldüreyim. Şimdi ne geldi? Shulker pet. Direkt geldi hem de. Ops. Lan, lan indir lan. Arkadaşlar bunun özelliği de Levitation. Yani bunun olayı ne? Hem de bunun olayı.
Ve şimdi uçuruyor.
Ah, aynen.
Uçma efekti veriyor.
Levitation olayı da yani İngilizcem yetmedi arkadaşlar, kusura bak. Şimdi bunun olayı da bunu verdiğim gibi yükselme olurum gördüğünüz gibi bakın uçuca. Hatta ben sandıktaki şeyleri bitirdiğimi düşünüyorum zaten. Bitti galiba. Serna abiye doğru yavaş yavaş uçayım. Serna abi sen, aa bak bak Serna abi gördüm arkadaşlar, gördünüz mü size? Birazdan gözüküp çanklar düşük biraz, kusura bakmayın.
Ben şu an madende ne çıkartmaya çalışıyorum? Düşün bakalım. Madende ne çıkartılır?
Taş. Taş değil mi abi? Şöyle arkadaşlar tuttuğunuz gibi yavaş yavaş. Bu çok güzel oluyormuş yalnız Serna abi. Ne yapıyorum biliyor musun? Tam düşecek gibi olduğum zaman bak şalkırı geri bırakıyorum.
Ne yapıyorsun?
İnerken tekrar tutuyorum abi.
Arkadaşlar bir de bunun Diamond versiyonu var. Diamond versiyonu gerçekten fazla çıkıyor. Yani saatlerce şarkı kesmemiz lazım. Bunun için ne yapıyorsunuz?
Video like atıyorsunuz ve ben mecburen öldüm.
Videoyu like atıyorsunuz. İkinci de biz hemen sizi çıkartıyoruz.
Çünkü inemiyordum. Aynen aynen. Ya ben yalan yok, normal data pack'leri falan o kadar çok seve seve oynayan bir tip değilim ama bu benim bayağı hoşuma gitti. Ama Serrin abinin engeline takıldık işte, sunucu bana ait olmadığı için ben hepsini gösteremiyorum size. Siz de Serrin abi ve beni kırmayın lütfen. Bu arada Serrin abi bir şeylerle uğraşırken ben de size iki tane minik tekrardan bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar bu video yayınlandığı saatte ben şu an sizlerle beraber Discord'da sohbet odasında muhabbet ediyor olacağım. Muhtemelen Serrin abiler falan da olur. Lütfen Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Discord adresini hem buraya hem açıklama kısmına hem de sabitlenmiş yoruma tekrardan yazacağım. Siz de oradan Discord adresimize ulaşabilirsiniz. İkinci hatırlatmada, yani sizi sıktıysam özür dilerim ama kanala abone olan kullanıcı durumu gene biliyorsunuz. Kullanıcı oranı seksene çıkmış arkadaşlar. Ya YouTube benimle dalga geçiyor ya da siz benimle dalga geçiyorsunuz. Ben anlamadım. Abone olup beni sevindirmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Yani şu sevimli yüzün ne günahı var yani, değil mi Serrin abi?
Düşmüyor.
Hala uğraşıyor musun Serrin abi sen?
<laughs> Çok denedim de düşmüyor. He, ben mushroom kesiyorum. Mushroom kesmeme rağmen düşmüyor bu arada. Normalde arkadaşlar mushroom'dan düşüyordu.
Arkadaşlar bu arada bu bu ineğin de şeyi var bu arada, aynen. Serrin abi sen doldur şey doldursan buraları abi.
Aa, mushroom ineğinden mi düşüyor bu?
Mushroom ineğinden düşer abi. Sen niye uğraşıyorsun yarım saattir?
Eee normal mantarla.
<laughs> Arkadaşlar kimlerle video çekiyoruz ya.
Bak bununla uğraşıyorum sabahtan beri.
Neyse arkadaşlar biz şimdi hemen mushroom ineğini doğutup geliyoruz. Sercan abi ben yavaş yavaş geleyim sana doğru.
Ben...
Sercan abi arkadaşlar bu arada game moddaydı. Ya daha doğrusu game moda geçti çabucak geçmek için. Sercan abi çok sabırsız bir tip. Neyse abi şimdi mushroom hazır değil herhalde.
<laughs>
Sercan abinin baksana da kafası falan aşağı durduğuna göre mushroom'da bir sıkıntı çıktı sanırım. İnek. Arkadaşlar bunun olayı şu. Şimdi inekleri tepikliyoruz. Bakayım çıktı mı? Yok abi. Aa çıktı, direkt çıktı Sercan abi. Arkadaşlar bunun olayı da ne biliyor musunuz? Tüm potion efektlerini temizleme olayı. Bu az önce bir tane mobda vardı hatırlarsanız. Şimdi ben bu inek kardeşleri öldüreyim.
Hmm.
Şunu da şöyle tutuyorum. Arkadaşlar bakın, Allah deliğe düştüm.
Bir de bunun şeyi çıkıyor arkadaşlar. Bebek versiyonu çıkıyor, o da aynı şeyi veriyor.
Baksana Sercan abi, yanında çok güzel gözüküyor.
Daha aa, bebek versiyonuymuş zaten.
Yanında çok güzel gözüküyor. Bak bak şöyle zoomladım. Neyse arkadaşlar şimdi işin daha doğrusu ikinci videodan önceki en epik halini gösteriyoruz. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi sağlam bir alan yapmaya çalıştık biz bu build'imizin ettiği kadar.
Bir dakika, yaklaşamazsın kardeşim, bir dakika dur.
Tamam tamam abi, buyur buyur buyur.
Ha, videoya hala like atmayanlar var, ne oluyor?
Ha, arkadaşlar yani Sercan abi duydunuz.
Arkadaşlar videoya bir like atsın, ondan sonra ben oraya geçme izin vereceğim.
Ha tamam arkadaşlar siz de like butonunu kırmayı unutmayın.
Gel dur şurada.
Sercan abi de bize geçiş izni versin. Sercan abi kırmışlardır, ben güveniyorum.
Hadi. Hadi üç, iki, bir arkadaşlar like atın. Tamam geç.
Tamam attı attı. Hatta bak sizin için tam burada durdurdum videoyu.
Geç.
Tam duruyoruz bak abi şu an. Dur abi. Tamam like attılar abi, gördüm ben.
<laughs> Hadi şimdi hazırım, ol.
Abi hazır mısın? Oo ejder, bu ejderha katlideni tanırsın zaten. Hatta durdur ejderha kafasını. Hop baktım. Nasıl oldu abi? <laughs> Bence çok sağlam oldu.
Harika.
Sercan abi yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Şimdi haz- hazır mısın kardeşim?
Ejderha katlidini vermişsin abi. Bana ok vermemişsin. Arkadaşlar bunun olayını da şöyle açıklayayım size.
Al. Ok da vereyim.
Bunu Sercan abiyle beraber hazırladık. Arkadaşlar ejderha peti var. Çok ciddi bir ejderha peti var. Şimdi abi hazırım.
Hazır mısın Uğur?
Sen çıkart.
Bum.
Tamam ejderha geldi arkadaşlar. Oku attım.
Bir tane daha ok atıyorum. Oku tutturamıyorum bu arada. Serkan abi nereye gidiyor? Oo, Serkan abi.
Nereye gitti?
Serkan abi gidiyor. Serkan abi.
Koçum hayırdır?
<laughs> Serkan abi.
<laughs> Alo biz buradayız.
Serkan abi konuş, bir yolunu bul, geri getir lütfen. Allah ne verirse gidiyor vallahi.
Ben anlatacağım onunla ya.
Sen bir konuş. <laughs> Arkadaşlar ejderha bastı gitti. <laughs> Neyse Serkan abi bence istiyorsan o ejderhayı.
Aa durmuyor deli.
Abi o ejderhayı <laughs> habitatına bırakalım abi.
<laughs> Gitti.
Biz gel bir tane daha doğuralım. Hemen öldürelim bunu.
Geliyorum geliyorum.
Ejderha katleden. Abi bu, bu nasıl gitmiş olabilir ya?
Psikopat ya gitti.
Ben anlamadım. Baksanıza arkadaşlar deli kaçtı gitti. Serkan abi ben çektim oku. Hazırda bekliyorum şu an. Geldi. Atıyorum abi oku. Abi yalnız ha öldürdüm tamam. Arkadaşlar.
Haydi bakalım geliyor.
Şimdi geldi mi?
Geldi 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 şu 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 şu.
Bakayım. Hah aynen Dragon Pet. Arkadaşlar ejderha şey efsane buff'lar veriyormuş. Buff da demek yani takviye mi diyeyim bize? LoL oynayanlar falan bilir bunu. Buff şöyle diyeyim size. Aşırı sağlam derecede güçlendirme anlamına falan geliyor. Şimdi ben şu biftek reisi aynen.
Özellik işte ya buff dediği olay.
Kısacası özellik arkadaşlar. Ben şunu elimde tuttum. Arkadaşlar bakın.
<laughs> Tipe bak ya.
Tipe bakın arkadaşlar, ben zıpladıkça o da zıplıyor. Abi çok iyi ya. üç tane ejderha geziyoruz. Neyse arkadaşlar hatta şöyle yapayım.
Doygunluk ve şans veriyor arkadaşlar bu da.
Aynen doygunluk üç ve şans dört veriyor arkadaşlar. Şans dört falan da biliyorsunuz çok sağlam bir şey. Şimdi ben şuradan dokuz tane toprak aldım Serkan abi. Sen de benim yanıma çık, gel videoyu bitirelim yavaştan. Serkan abi zaten game mode'da takılıyordur.
Tamam ben yana dönüyorum.
Aynen. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Daha doğrusu bugünlük bizden bu kadar olmasını çok isterdim ama Serkan abi <laughs> Bay Troll Pet geldi.
Aa arkadaşlar Bay Trollpet'i geldi.
Neyse şakası bir yana dediğim gibi Serkan abi kırmayın da ikincisini çekelim. O al işte bak.
Aa bak sahibimi vurdum.
Neyse arkadaşlar neyse.
Kendimi öldüreceğim.
<laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Yarın o sürede tekrardan görüşmek üzere. Ekrana iki tane video çıktı. Allah bir anda laga girmişim ya. Video like yorum atmayı lütfen unutmayın. Serkan abi beni öldürmeden ben şöyle kaçmak istiyorum. Ekrana iki tane video çıktı. İkisini de izleyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın, ben kaçtım.